Gastronomi sohbetlerinde bugün Gaziantep'teyiz. Gaziantep'ten merhaba. Bugünkü konuğumu tanıtmak istiyorum size. Erkan Özsavaş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi bize tanıtır mısınız?
Memnuniyetle. Öncelikle Gaziantep'e hoş geldiniz diyorum. Erkan Özsavaş ismim, sizin de bahsettiğiniz gibi. Yaklaşık 30 yıldır seyahat acenteciliği hizmeti vermekteyim ilde. Aynı zamanda da birçok sivil toplum kuruluşunun hem kuruculuğunu hem de bilfiil işin içerisinde uğraşını yapmaktayım. Türkiye'deki Gastronomi Turizmi Derneği de dahil olmak üzere birçok sivil toplum kuruluşunda işler yapıyoruz. Güzel de şeyler çıkartıyoruz.
Erkan Bey, Gaziantep gastronomisi son günlerde dünyada ve Türkiye'de bayağı bir popülerliği oldu.
Evet.
Bu konuda ne diyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz?
Vallahi, biz yıllardır bir kültür mirasına sahibiz. Sağ olsun Büyükşehir Belediyesi'nde Fatma Şahin Başkanımız da bu konuda çok ciddi bir girişimde bulunarak Türkiye'nin değil de dünyanın UNESCO'ya müracaat ederek gastronomi alanında bir şehir olmasını sağladı. Birçok ürünümüzü, yiyeceğimizi, içeceğimizi patent alarak, coğrafi tescil diyelim, onu düzelteyim, gayet güzel bir popüler bir hale getirdi. Gaziantep'imiz İpek Yolu üzerinde olması hesabıyla birçok kültürden değişik yiyecek içecek almış ve burada da kendi de ek koyarak çok değişik bir boyuta getirmiş. Kendisine özgün, Gaziantep'e özgün 495 çeşit yemeği var. Ama herkesin değişik adlarda kullandığı yaklaşık 895 çeşide yakın bir yemek çeşitliliğimiz var. Herkes Gaziantep'i biliyorsunuz meşhur duyulan, tanınan kebabıyla, patlıcan kebabıyla, kuşbaşı kebabıyla, kıyma ya da simit kebabıyla tanımakta. Ama lahmacunuyla, onu unutmayalım. Diğer illerden çok daha değişik lezzetlere sahiptir. Adı lahmacun ama Antep'te her şeyin tadı, lezzeti daha farklı. Burada simit kebabı, diğer söylediğim şeyleri özellikle yiyebileceğiniz birçok restoran ya da Antep mutfağını bulabilirsiniz ama simit kebabı olmazsa olmazımız. Bu nereden çıktı diye ben küçüklükten beri sorarım. Tabii ki her yemeğin de kendisine göre bir şeyi var, hikayesi var.
Hikayesi.
Biliyorsunuz eskiden anneler Bir yemeği çoğaltmak için mutlaka içerisine katkı koyarlardı. Biraz daha artıralım, daha fazlasına yetsin diye. Bu da kıymanın içerisine hepimizin bildiği bulgur, biraz daha ince kıyılmış halini biz Antepliler simit diyoruz. Onunla karıştırarak biraz da bazı restoranlarda, evlerde de içine iç fıstık ya da çam fıstığı koyarak değişik bir lezzetle yenilebiliyor.
Konuyor.
Merhaba, ben Gaziantep Mutfak Sanatları Merkezi Mutfak Şefi Cuma Kaplan. Bugün sizlere simit kebabını yapacağız. Gaziantep'e özgü. Simit kebabını yapmazdan önce size ben etini tanıtayım. Kuzu döş beytiden yapacağız simit kebabını. Baharatlarımız, sebzemiz ve simitimiz olacak. Bunları şimdi aşamasına göre simit kebabını yapmaya başlayalım. Önce etimizi zırhlayacağız. Etimizin zırhlandığı yeterlidir. Şimdi etimizi kenara alacağım. Daha sonra aynı yerde sebzemizi zırhlayacağız. Ziyadesinde simidi ıslayacağım sebzeyi zırhladığım yerde. Daha sonra sebze, et ve baharatlar birbiriyle buluşturacağız. Öncelikle sarımsağımızdan başlayacağız. Al biber, kapya biber. Daha sonra maydanozumuzu koyacağız yeterince. Bu esnada ben simidi ıslayayım. Simidim ıslansın. Şimdi simidimiz ıslanıyor. Sebzeyi etin büyüklüğü kıvamında zırhladıktan sonra şimdi etimizi, sebzemizi ve baharatlarımızı simidimizle buluşturuyoruz. Baharatlardan da kimyonumuz, köfte baharatı, tuzumuz, nane, karabiber ve pul biber. Bu buluşturma esnasında kıymayla fazla oynamadan karıştırıp sadece karışımı elde ettikten sonra bırakacağız olduğu gibi. Daha sonra kebabı saplamaya başlayacağız. Simit kebabını saplama kısmına geçtik. Hazırlamış olduğumuz simit kebaplarını şu anda mangala götürebiliriz. Simit kebabımızı kebap ocağımıza giriyoruz şu anda.
Simit kebabımız pişti şu anda. Kenar garnitürlerini koyuyorum. Şu an servisimiz hazırdır. Afiyet olsun.
Erkan Bey, anlattığınız bütün yemekler aslında bilinen yemekler, çevredeki illerde yapılan yemekler. Bize mevsimsel meyvelerden yapılan, sadece Antep'e has bir yemekler için örnek verebilir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Şimdi her ilin kendisine göre bir özelliği var. Ben dışarıdan gelen konuklar ya da arkadaşlarım için en iyi zamanı Gaziantep'in Nisan-Mayıs aylarıdır diye söylüyorum. Gerçi mevsimsel değişiklikler biraz erken oluyor artık küresel ısınmadan kaynaklı. Biz Nisan-Mayıs ayında inanılmaz çeşitliliğe sahip oluyoruz. Neden? Yeni dünyalar çıkıyor. Herkesin Malta eriği diye bildiği. Yeni dünya kebabımız oluyor. Patlıcanlar yavaş yavaş turfandadan çıkıp normale dönmeye başlıyor. Patlıcan kebabının lezzeti biraz daha farklı da geliyor. Tabii hep kebap kebap dedik ama Antep'in de o 495 çeşit yemeğin içerisinde sulu yemeklerimiz de var. Mesela tam böyle bahar mevsiminin o tatlı çıtır çıtır çağlaları var. Bunlara nasıl tarif edeyim size? Bademin küçük ilk oluştukları zamanlar yeşil yeşil onlarla yemekler yapıyoruz. Bunun da oldukça leziz bir akşam yemeğidir o. Çünkü bayağı bir emek ve tat ister. Hani biliyorsunuz bir her ağacın kayısının da çağlının da içinden yapılmıyor. Çekirdekleri acı olabiliyor. O özellikle tercih edilip anlaşılıp çıtır çıtır olması, böyle ne çok pişecek ne az pişecek. Çok pişerse hamurlaşır, az pişerse daha sert, çiğ tat gelir ağzınıza, hoş olmaz.
Daha sert.
Bunu nasıl yapıyoruz derseniz, bunu bildiğiniz bir yoğurtlu yemek şeklinde yapıyoruz. Kaynamış et suyunun içerisine, biz burada eskiden çocukluğumda benim kemikli et kullanırdık bunlarda. Fakat şimdi nispeten daha az yağlı, daha hafif olsun diye, yenmesi kolay olsun diye süzme yoğurttan et suyuna süzme yoğurtu karıştırıp çağlayı hafif kaynatarak güzel bir lezzet veriyoruz.
Daha hafif.
Tabii bunun üzerine hafif bir yağla bizim Anteplilerin söylediği haspir aslında safrandır. O da güzel bir renk ve tat veriyor yemeğe. Yemesi de çok lezzetli oluyor açıkçası.
Eminim öyledir.
Çağla aşı. Bu zaten mevsiminde oluyor ancak sizin de tahmin edebileceğiniz gibi. Ama difriz çıktı çıkalı aslında mevsimi de geçti de bu işin. <laughs> Ama mevsimindeki lezzeti hiçbir zaman bulamazsınız.
Mutlaka.
Taze taze çok güzel olur. Akşam yemekleri için bulunmaz bir yemek. İnsanı da sıkmadan güzel bir gece geçirmesini sağlar.
Çok güzel.
İkinci yemeğimiz çağla aşı. Çağla aşı mevsiminde yapılan bir yemek. Mutfak Sanatları Merkezi'nde de bunu mevsiminde yapıyoruz. Çağla aşı için lazım olan bize malzemelerimiz nohut, kuzu etimiz, süzme yoğurdu, sade yağ, yumurta, çağla, haspir, tuz, karabiber. Çağla aşını mevsiminde yaptığımız için taze olduğundan dolayı zaten sıkıntı olmuyor ama bazı ağaçlarda çağlanın iç kısmı acı çıkabiliyor. Bunu iki şekilde yapabiliyoruz. Birinci şeklinde çağlayı çekirdek kısmını çıkartıp haşlayarak yapacağız. İkinci şekli de baş kısmı kesiliyor. Bu şekilde açılıp tüm olarak yapılıyor. Ağacın cinsini biliyorsak eğer bu şekilde yapabiliriz. Yoksa kesip yapacağız. Çağla aşını yapmazdan önce ben nohut ve etimizi daha önceden kazana koydum. Şu anda pişiyor. Bunlar bir gün önceden ıslandığı için nohutun ısladık ve şu anda etle beraber pişiyor. Ben çağlayı keserek yapacağım. Ağacın cinsini bilmediğimden dolayı bir de şu anda riske atmak istemiyorum yemeğimi. Çağlamızı ayıkladık. Şu anda çağlamızı haşlayacağız. Haşlamak için tenceremize geçiyoruz. Çağlamız pişti. Az önce bahsetmiş olduğum et ve nohutu haşlamış olduğumuz tenceremiz burada. Bunu yoğurdunu çırpacağım. Alıştıra alıştıra çağla aşımızın sosunu tutacağız. Bu yoğurt yeterli. Bir tane yumurtamı kırıyorum. Süzme yoğurdumun içine yumurtamı çırptıktan sonra ısıraraktan gireceğim yoğurda. Daha öncesinden biraz su alayım buradan. Çünkü yoğurdun kesilmemesi gerekiyor. Birden girdiğim zaman kesilecek. Şimdi alıştırmış olduğum yoğurdumu yemekle buluşturacağım. Yavaş yavaş. Şu an çağlaşımız kaynamak üzere. Çağlamızı gireceğim. Şu an kaynıyor suyumuz. Çağlaya attım. Yoğurt yemeklerde genelde biz tuzu en sona bırakıyoruz kesilmesin diye. Tuzumuzu atıyoruz. Bir aşımda çağlayla beraber yoğurdumuz kaynadıktan sonra yemeğimiz hazır.
Şu an çağla aşımız hazır. Ben şimdi yüzüne haşvesini yakacağım. Haşve Gaziantep yöresinde yoğurt yemeklerde genelde haspir yakılır. Haspir, nane, pul biber gibi baharatları yağla buluşturup tencerenin üzerine yapılan işlemdir haşve dediğimiz işlem. Şu an ben haşvesini yakacağım çağla aşımın. Sade yağını ılıtmak için tavama alıyorum. Sade yağını iki aşamalı girebiliriz. Birinci aşamasında haspiri yağın içerisine ılıttıktan sonra atıp yemeğin üzerine atabiliriz. Bir şekilde şu şekilde kullanabiliriz. Şeklin diğeri de ben zaten bu şekilde kullanacağım şimdi. Yemeğin üzerine haspiri atıyoruz. Yeterince haspirimizi atıyoruz. Daha sonra ılıtmış olduğumuz yağı haspirin üzerine döküyoruz. Haspirimiz renginden de dönmüyor. Yemeğe tam anlamıyla rengini verecek. Şöyle yapayım hatta. Çağla aşımız hazır. Şimdi tabaklayacağım ben çağla aşını. En son aşamasında yüzüne hafif karabiber ekleyip servise hazır. Afiyet olsun.
Peki bu yemeklere gelen misafirler Antep'e bu yemeğe rahat ulaşabilirler mi? Her yöresel ürün restoranlarda var mı? Kolay ulaşılabilir mi bunlara?
Şimdi ticari olarak baktığınızda gastronomi zor ve masraflı bir iş. Bunu karşılayıp yapabilmek, sürdürülebilirlik açısından biraz zor. Birkaç kere denendi böyle bir şey, ev yemekleri restorantı ama olmadı. Büyükşehir Belediyesi, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi bu konuda bir mutfak sanatları merkezi açtı.
Evet.
Mutfak Sanatları Merkezi'nde haftalık menüler sağlayarak, küçük küçük tadım tabakları vererek Gaziantep'in bütün lezzetleri olmasa da popüler, bilinen, ağızda unutulmayacak lezzetler bırakılacak tadımlık bir takım ürünlerle, bu çeşit sıcak yemeklerle, kazan yemekleriyle biraz gündeme girdi.
Hı hı. Ya.
Yani gelen konuklar Mutfak Sanatları Merkezi'nde bu yemekleri Takip ederek ulaşabilir. Hatta şöyle bir şey var, eğer grup halinde gelirlerse de önceden irtibata geçirilip yemek de yaptırılabiliyor.
Menüler ayarlanıyor o zaman.
Mutfak Sanatları, evet, Mutfak Sanatları Merkezi'nde bu yapılması mümkün.
Hı hı.
Ya tabii biz bunları söylerken bir de şeyi de unuttuk. Hani mevsim çok güzel. Yani yeni dünya kebabımız dedik. Bir yine tava diyerek taze can eriğinden eskiden burada bu baraj yapılmazdan evvel, Zeugma'nın sularının altında kaldığı baraj, Birecik Barajı yapılmazdan evvel çok güzel eriklerimiz olurdu. Yani herkesin bildiği papaz eriği gibi kütür kütür erikler.
Çok iyi.
Onlarla biz erik tavası yapardık. O da değişik bir lezzet.
Evet.
Yani sözün özü o kadar çok şey var ki mevsimsel olarak değişik yemek. Hangi birinden bahsedeceğim ben de şaşırdım. Bahsettiğimiz gibi 495 tane yemeği azıcık ucundan kıyısından dokunsak herhalde bütün bir programı bitiririz gibi <laughs> geliyor bana.
Doğru. Haklısınız.
Ama olmazsa olmaz lezzetler tabii ki var. İnsanların geldiği zaman yıllarca burası kebap, lahmacun ve baklava kenti olarak anıldı. Ama sosyal gelişim artı belediyeciliklerin daha farklı yaklaşımıyla buranın kültürü ortaya çıkartıldı. Burası bir kültür, bir yaşanmışlıkların olduğu bir yer.
Evet.
Birçok uygarlık bu şehirde yaşamış. Bir de bu bölgenin özelliğini siz de biliyorsunuz.
Hı hı.
Antakya, Gaziantep, gayrimüslimlerin de bir arada yaşadığı yerlerdi.
Evet, birbirine çok yakın.
Fakat Birinci Dünya Savaşı öncesi maalesef gayrimüslimler buradan ayrıldılar. Antakya gibi bir arada yaşamıyoruz ama umut ederim o dostluğu, o birlikteliği, o kardeşliği biz aldığımızı düşünüyorum. O yapıyı bozmadan da sürdürüyoruz. Tarihsel açıdan bakarsak da gerçekten burası büyük bir kıymet. Gaziantep'e gelip tıka basa yemek nasıl oluyor? Biz yapıyoruz bunu. Biz Antepliler farkında olmadan sevdiğimiz her şeyi gelen herkese illa şuna da bak, illa buna da bak. Zar zor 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 sabah şunu yaparız, öğlen bunu yeriz. Bir de çok değişik bir kültürümüz var bizim. Biz sabah kahvaltıda öğlen ne yiyeceğimizi düşünürüz. Öğlen kahvaltıda akşam, evet, <laughs> genelde bu bölgenin herhalde Mezopotamya'nın suyundan mıdır, havasından mıdır, nedir?
Sanırım bölgenin genel bir kültürü bu. Evet. Aynen. Mümkün. Ondandır.
Yerleşmenin ilk bölümleri olduğu için bu yerleşik hayata geçişin herhalde biz yemek üzerine yaşıyoruz.
Doğru.
Aslında yaşamak için yememiz <laughs> lazım ama biz yemek için yaşıyoruz.
Yemek için yaşıyoruz. Evet.
Biz halimizden memnunuz açıkçası.
Bize Antep fıstığından bahseder misiniz? Neredeyse her şeye kullanıldığı için inanılmaz bir talebi var, öyle söyleyeyim. Reklamı yapıldı Antep fıstığının. Bizi bu konuda nasıl aydınlatırsınız?
Evet. Ya bu Türkiye'de benim hep şey yaptığım bir acı, nasıl acı? Şam fıstığı olarak anılıyor bu. Maalesef Türkiye'de halihazırda. Bunun bir kısa bir anlatımı var.
Hı hı.
Gaziantep eskiden Osmanlı döneminde Şam ve Halep'e bağlı bir nahiyeydi.
Evet.
Dolayısıyla burada üretilen fıstıklar ticari olarak Halep'ten geçip Şam'da satış veriliyordu ve Şam'dan geldiği için de Osmanlı'nın diğer bölgelerine Şam fıstığı olarak hafızalarda kalmış. Fakat bu Antep fıstığıdır. Bunun tescili de alınmıştır bizim odalarımız tarafından, ticaret ya da sanayi odalarımız tarafından.
Hı hı. Gaziantep.
Antep fıstığı bu bölgenin çok belli bir rakımda yetişiyor.
Hı hı.
Belli bir iklimde yetişiyor. Lezzetinden fark ediyor. Mesela bir çarşı pazara gittiğiniz zaman 5-6 çeşit, hatta 10-15 çeşit fıstıkla karşılaşıyorsunuz.
Fıstık.
Fakat bunun bir değişik şeyi var, yapısı var. Biri çok çatlak, biri böyle şişmanca daha şey ama Antep fıstığı lezzet açısından hepsinden çok daha lezzetlidir.
Hı hı. Daha üst seviyede.
Bunu ben bir Antepli olarak söylemiyorum, özür dilerim, sözünüzü kestim.
Bunun güzel bir... Hı hı. Rica ederim. Buyurun.
Yiyince de zaten siz bunun farkına varacaksınız.
Farkı anlıyorsun.
Daha yeşildir, daha böyle lezzetli ve yağlı olur.
Hı hı.
Diğer fıstıklar, bunun sebebini de hasbelkader ziraatçı değilim ama sudan kaynaklı. Biz genelde su konusunda biraz cimriyiz. Çünkü suyu alınca fıstık ya da meyvesi özelliğini yitiriyor. Mesela bugün baklava yapımındaki o gördüğünüz yemyeşil fıstığın olması için erken toplanan, erken hasat eden fıstıktan faydalanır. Bunun da o yüzden kilosu oldukça yüksektir. Yani yaklaşık şu anki ezbere konuşuyorum ama 200 TL civarında bir iç fıstığın kilosudur. Ama siz de gözlemleyeceksinizdir onu. Tabağa koyduğunuz zaman baklavalık fıstığı resmen yemyeşil boyar fıstık. Tabii baklava da bahsettik, lafın arasında geçti. Bizim buranın olmazsa olmazı bir türlü işte Yunanlılarla Anlaşamasak dahi bile patenti bizde, herkes <laughs> rahat olsun. Gaziantep baklavası olarak patenti alınmıştır. Birçok kişi soruyor tabii bulundukları, gezdikleri yerde ya Gaziantep baklavası şu bu. Ya bir anım var, bir büyüğümün anlatımı, bir gene böyle bir info yaptık turizm yatırımcılarını buraya getirmek üzere.
Hı hı.
İlin belediye başkanını da davet ettik. O bir soru sordu, hiç aklımdan çıkmıyor. Ya beyler hanımlar, dünyanın en pahalı baklavasını nereden alırsınız diye bir soru sordu. Tabii herkes değişik değişik cevaplar verdi. Onun da cevabı çok komikti. Niye? Dünyanın en pahalı baklavası Gaziantep'tedir.
Gaziantep.
Çünkü en iyisini, en hayırsını, en güzelini yapar. Çünkü Urfa'dan yağ alıyoruz, un alıyoruz. Urfalılarla da bu konuda biraz atışıyoruz ama bu tatlı komşu şehir atışmaları her yerde olduğu gibi burada da vardır.
Evet.
Biz güzel bir şekilde işliyoruz ve satımını da yapıyoruz ve herkes de çok lezzetli ve tat alarak bizleri arıyor, istiyor. Gerçi şimdi internet çıktı, daha da güzel oldu.
Çok güzel. <laughs> Aynen. Daha kolay ulaşılabilir oldu.
<laughs> Anında ulaşılabiliyor, evet.
Doğru. Erkan Bey, şu an bulunduğumuz mekan tarihi bir mekan.
Evet.
Burayı bize anlatır mısınız? Antep'te buna benzer mekanlar çok mu?
Yani Antep size konuşmamın başında da söylediğim gibi bir geçit noktası olduğu için İpek Yolu'nun üzerinde birçok han yapılmış buraya. Bu hanlardan bir tanesinin içerisindeyiz, Anadolu Han.
Hı hı.
Yıllarca burası kilim, halı satılan bir mekan idi. Daha sonra işletmeler, gastronomi güzelleşip talepler artınca işletmeci inovasyona sahip sevgili yatırımcılarımız, arkadaşlarım benim de iki tane doktor arkadaşımızın açtığı bir mekan. Bir nevi bir gece şık bir restoran. Bu restoranda her türlü lezzete ulaşabilirsiniz. Küçük küçük tadımlar.
Çok iyi.
Burada çok güzel aktiviteler yapılıyor. Eski dokunun, tarihi dokunun içerisinde, yani kültür yolunun üzerinde de olduğu için oldukça tercih edilen bir mekan. Tabii öğlen yemeği açısından henüz daha yeni. Çünkü açılır açılmaz bir maalesef hepimizin de içinde bulunduğu pandemiye denk geldi.
Pandemi.
Ama önümüzdeki yıllarda burada gece gündüz gayet güzel bir şekilde misafirlerimizin ağırlanabileceği, Gaziantep lezzetlerine de kolaylıkla ulaşılabilecek bir alandasınız.
Ben bir şey daha atladım. Malum burası butik bir otel aynı zamanda. Yaklaşık 4 tane odası var. Tabii eski yapı olduğu için ekleme ya da azaltma yapamıyorlar.
Evet.
Mecbur doğayı koruyarak, kültürel varlıkları koruyarak diye düzelteyim.
Aynen. Kültürel miras.
Canlı tutmaya çalışıyorlar. Ben onların emeklerine, özverilerine çok saygı duyuyorum. Bu türlü davranışlar hakikaten geleceğe bırakılabilecek en güzel şeylerden bir tanesi.
Aynen. Katılıyorum kesinlikle. Erkan Bey, turizmde devamlılık çok önemli. Sürdürülebilirlik kriteri çok önemli. Antep gastronomisi için de geçerli.
Hı hı.
Bu konudaki düşünceleriniz nedir? Daha ileriye taşımak, koruyabilmek adına.
Türklerin bir özelliği var. Aklımızı gözümüzün hep arkasına atıyoruz. Gördüğümüz kadarıyla hareket etmeye çalışıyoruz. Aslında bu son yıllarda yapılan işlemlerle biraz daha aklı kullanmaya başladık. Sürdürülebilirliği, devamlılığı sağlayabilmeyi mümkün olduğu kadar planlarımızın içerisine aldık. Bu nasıl olabiliyor? Bir gittiğiniz mekanı bir kere daha bulabilmelisiniz. O gittiğiniz mekanda yediğiniz lezzeti, tadı bir kere daha alabilmelisiniz. Ama bunun içerisinde tabii ki bir takım tedarikteki şart değişikliklerinden kaynaklı mutlaka oluyor ama usta olduğu sürece, iyi mekanlar olduğu sürece maliyetten kaçmadan mümkün olduğu kadarıyla aynı lezzeti alabiliyorlar. Şimdi gastronominin tabii ki faydaları olduğu kadarıyla bu ilde bir de yan etkileri, yan dönemleri oluyor. Neden? Gastronomi şehri diye çok güzel yatırımlar yapılıyor ve insanlar bunu işin mali kısmına, yani maliyetine ekliyorlar. Bu da bazen kaçırılabiliyor. Ben işletmelerin bu konuya çok hassasiyet göstermelerini istiyorum. Çünkü maliyeti tabii ki kâr edecekler ama makul düzeyde yapmaları bunun sürdürülebilirliğini artırır ki ne kadar çok kişi gelirse çok daha güzel verim elde edilir ve çok daha güzel biz burayı tanıtır yaparız.
Doğru.
Ben reklamın kulaktan kulağa olanını her zaman daha faydalı olacağını kanaatindeyim. Çünkü öbüründe bilmediğiniz, duymadığınız, inanmadığınız bir insanın size söylediği bir dikte ama arkadaşınızın size önerdiği ya da giden birinden dinlemeniz çok daha efektif olur diye düşünüyorum.
En etkili reklam şekli aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, haklısınız.
Yani bunun önüne geçilmez. Yani bu bölgenin de mesela Pegasus bir ara böyle bir şey başladı. Ya bu insanların aklı yok. Bir günlüğüne bilet alıyorlar, gidiyorlar, geliyorlar. Tabii Pegasus'un amacı bilet satmaktı ama <laughs> orada Antep mutfağının da kebabını da yapıp sabah gelip akşam döndürüyordu. Yani bunun gibi bir takım aksiyonlarla. Mesela bizim şirket olarak 2020 pandemi öncesi planladığımız bir şey vardı.
Ben Erkan'la gurme turları diye bir butik tur planladım. Buradaki turlar tamamıyla 10 kişi, 12 kişiyi geçmeyecek küçük bir minibüsle rahat, relax bir şekilde her şeyin tadına vara vara, yiye yiye, sindire sindire. Çünkü biz bu turları yaparken gastronomi turizmi yapan bütün dostlarıma da bunu öneririm. Hep bir yerden bindirip bir yerden indirmesinler. Çünkü yedirdiklerini eritmeniz lazım. Biraz da işin içine mutlaka ve mutlaka kültürü de katmanız gerekiyor.
Yedirmek gerek. Doğru.
Gösterip, yürütüp, eritip ki bir sonrakine acıktıralım. Daha da güzel lezzetlerle bırakalım onların akıllarında.
Değil mi? Daha çok eski. Doğru, haklısınız. Erkan Bey, bizimle bu sohbeti yaptığınız için ve bizi ağırladığınız için teşekkür ediyoruz.
Ne demek, her zaman bekliyoruz sizleri güzel Gaziantep'imize.
Teşekkür ederim. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Teşekkür ediyoruz.